Tabii e, bir taş döşeniyor. Yürüdükleri yola bir taş döşeniyor. Yolun nereye gittiğini tahmin etmekte zorlanmıyoruz. Ancak bu yapılırken e, anayasada e, güvence altına alınmış basın özgürlüğü bugün görmezden geliniyor. Sayın Özdağ'ın e, Tele bire kayyım atanmasıyla birlikte e, verdiği mesaj e, önemli, partinizin verdiği mesaj önemli. Düşman ceza hukuku uygulamalarını kabul etmiyoruz. Buradan basın özgürlüğüne getirmek istiyorum e, konuyu, soruyu ve e, soruyorum. Basın özgürlüğü anayasamızda güvence altında değil midir? Tek tip basını olan ülkeler nereye gider? Sovyetler Birliği dağıldı, Rusya'da özgür basın ortaya çıkarken yine o basının da susturulduğunu görüyoruz. Basını susturulan ülkeler nereye evrilir, ne olur? Bir hukukçu olarak değerlendirmeniz önemli.
Şimdi biz milliyetseverler, yani Türk milliyetseverleri Cumhuriyet tarihinde önemli bir arayış içerisindeyiz. O da milli devlet arayışıdır. Şimdi e, biz milli devleti tahakkuk ettiremediğimiz için e, basınla ilgili arzu ettiğimiz özgürlüğü de e, Türkiye'de sağlayamıyoruz. Tabii basın özgürlüğü, e, fikir beyan etme özgürlüğü veya eleştiri özgürlüğü anayasal teminat altında. Ama bunun bağlandığı nokta hukukun varlığını kabul etmek, anayasanın varlığını kabul etmek ve buna uygun davranmak. E, Türkiye'de zaten anayasa biliyorsunuz ayaklar altına alınmış durumda. Anayasa e, maalesef e, kabul edilmiyor. Ve anayasa e, yani işine geldiği zaman e, insanlar tarafından e, göz önüne alınıyor. İşinize gelmediği zaman anayasadaki temel maddeler e, tukaka ediliyor. Tabii ki basın özgürlüğünü isteriz. Yalnız şunu ifade etmek isterim. Bakın bu e, milli devlet e, arayışımızın e, niçin olduğu bu e, özgür basınla da çok ilgili. Şimdi biz eğer yabancı sermayeye veyahut da e, yabancı e, ülkelerle, devletlerle ilişki içerisinde olan insanlara medyamızı terk edemeyiz. Medya çok önemli. Yani Türkiye'de çok önemli bir kuvvet, dünyada çok önemli bir kuvvet. Ve Türk milletinin yanlış algılarla yanıltılmasına biz engel olmak zorundayız. Ve medyamızda Türkiye'den yana, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden yana, Türk milletinden yana olmalı. Ve medyamızın da e, yabancı ülkelerdeki insanlarla işbirliği içerisine e, gitmemesini isteriz. Tabii buna engel olacak, mani olacak olan milli devlettir. Eğer devletiniz e, bu anlamda hassas bir şekilde Türkiye'de medya patronlarına, bakın bizim medya patronlarımızın e, Türkiye'de kırk türlü sektörde faaliyet gösterdiklerini görüyoruz.
Bunların yasalarla mutlaka e, önlenmesi, engellenmesi gerekiyor. Sanayicilerin, inşaatçıların, e, değişik meslek gruplarında faaliyet gösterenlerin ellerine geçirdikleri medya organlarıyla e, Türk milletinin algısını e, değiştirmeye, yanıltmaya çalıştırdıklarını uzun yıllardır izliyoruz. Ve ellerindeki medya organlarını bir sopa olarak kullandıklarını görüyoruz. Biz medyanın gerçekten özgür olmasını isteriz. Ülkeden yana olmasını isteriz. Milli olmasını isteriz. Türkiye'ye ilişkin sorunları bütün çıplaklığıyla Türk milletinin önüne getirmesini isteriz. Ama maalesef Türkiye'de böyle bir medyamız yok. Uzun yıllardır bunu da üzülerek izliyoruz. Tabii şimdi bu medya topyekün e, Türkiye'deki hukuksuzluğun üzerine gitmiyor. İşlerine, yani patronlarının işlerine yaradığı şekilde yayın yapıyor. Halkı yanıltıyor. Konuların üstüne de bu şekilde objektif gitmiyor. Şimdi bu hukuksuzluk içerisinde tabii ki e, meşhur bir laf var Türkçe'de biliyorsunuz. Kurunun yanında yaş da yanar. Yani milli olmaya çalışan, ülkeden yana olmaya çalışan, halkına hizmet etmeye çalışan, halkına doğru bilgiyi ulaştırmaya çalışan ve e, bu anlamda kamu hizmetini gerçekleştiren e, medya ve basın organları da susturulmaya çalışılıyor. Neden? İktidar sahipleri, güç sahipleri hep kendilerine yakın, kendilerinin sesi olan, kendilerinin borazanı olan bir medya görmek istiyorlar. Televizyonlar görmek istiyorlar, internet siteleri görmek istiyorlar, yazılı basını görmek istiyorlar, yazar çizer takımını görmek istiyorlar. Şimdi Türkiye'de bunu bizim önlememiz lazım. Yani devletimizin işte e, yapısı bunu önlemeye muktedir aslında. Bakacaksınız, araştıracaksınız. Gerçekten gazetecilik yapacak, gerçekten e, medya eliyle halka doğru bilgileri ulaştıracak ve bu işi kendine meslek edinmiş insanların Türkiye'de e, medyanın sahibi olmasına veya o medyada yazmasına, çizmesine e, izin vereceksiniz, yol vereceksiniz. Bugün e, ben tanıyorum yani onlarca yüzlerce vatansever, milliyetsever, Cumhuriyet'ten yana, Mustafa Kemal Atatürk'ten, onun fikirlerinden yana olan gazetecilerimiz işsiz. İş bulamıyorlar. İşlerini yapamıyorlar. Gencecik insanlar. Ama bu meslekte bir yerlerle irtibatlı olanlar ama yurt içinde iktidar sahipleriyle ama yurt dışında e, ki güçlerle işbirliği içerisinde olanlar ekran başında, gazetelerin köşelerinde veya internet sitelerinde e, Türk milletini etkilemeye, yanıltmaya ve aldatmaya çalışıyorlar. Bir, ne yapacağız o zaman? Yani gerçekten basının özgürlüğünü garanti altına almamız lazım. Zaten anayasa teminat altına almış. Yani anayasanın yirmi sekizinci maddesiyle bu teminat altında. Bunu hep birlikte sağlayacağız. Bu hepimiz için gerekli bir unsur. Özgür yayın yapan, doğruları Türk milletine anlatan, medyayı desteklemek, onun yanında durmak hepimiz için bir görev, vatandaşlık görevi.
Ama bunun yanında ne yapacağız? Bizi yanlış mecralara sürüklemek isteyen insanlara da karşı devletin ve siyasetin el birliğiyle tedbir almasını e, teşvik edeceğiz. Şimdi biz e, yani e, şöyle anlatayım. E, Osmanlı döneminde devlet yıkılmamış. O zaman biliyorsunuz e, Babıali e, İstanbul'da devleti yöneten yapı, başkent İstanbul, e, hep medya destek istiyor tabii yaşamak için. E, ilgili olan nazırdan da e, şey çıkmayınca, e, bir ödenek çıkmayınca, teşvik ödeneği çıkmayınca hemen haber yapıyorlar. İşte e, Terkos Gölü'nde e, domuzlar görüldü. Ondan sonra e, tabii ilgili kurum kuruluşları ya niye böyle bir şey yok, niye böyle bir haber yaptınız falan diye üzerlerine gidince ediyorlar efendim bizim teşviğimiz gelmedi, geç kaldı, bekliyoruz hala. Hemen teşvik çıkartılınca o e, basın kuruluşuna ya e, böyle bir haber yapılmış olsa da yanlış bir haber oldu, yapılan tekliften anlaşılmıştır diye cevap veriliyor. Şimdi bunu buradan kurtarmamız lazım. Basın sübvanse de yapılabilir, devlet tarafından desteklenebilir de, e, gazetecilerin, gazeteci, medya emekçilerinin sorunları da çözümlenebilir. Yeter ki onlar halka doğru bilgilendirme yapsınlar. Yani biz Zafer Partisi olarak özgür basın istiyoruz. Halkı yanıltan, aldatan, kandıran bir basın istemiyoruz. Şimdi Türkiye'nin birbirinden farklı çok ağır sorunları var. Akşam televizyon başına geçiyorsunuz. İktidar yanlıları pespembe bir tablo çiziyorlar. Olayları öyle bir anlatıyorlar ki inanılmaz e, derecede aa diyorsunuz ki ya ülkede işler çok iyi gidiyormuş. Öte yandan muhalif yayın yapan televizyonları açıyorsunuz, bakıyorsunuz. Onlar da size öyle, o kadar karamsar bir e, tablo çiziyorlar ki diyorsunuz ki ya biz bu işlerin içinden nasıl çıkacağız? Onun için basının, medyanın objektif olup engellenmeden, sansürsüz, sansürsüz bir şekilde ama ülkeden yana, bakın bunu altını çiziyorum. Ülkeden yana ve Türk milletinden yana yayın yapması lazım. Türkiye gerçeklerini ve dünya gerçeklerini bize çok objektif bir şekilde anlatması, aktarması lazım. Sizin yaptığınız gibi, yüzünüze iltifat olsun diye söylemiyorum ama sizin yaptığınız gibi gerçekten burada çok açık bir şekilde sansürsüz Türk milletine gerçekleri anlatmaya çalışıyoruz. Biz Tele bire bu şekilde bir kayyum atanmasına da, yani düşünün Tele bire el koyuyorsunuz. Tele birin yayın politikası belli. İktidarın yanlısı, hatta bu iktidarı desteklemek için kurulmuş bulunan, bakın altını çiziyorum. Bu iktidarı desteklemek için kurulmuş bulunan iktidarın medyası konumundaki Yeni Şafak gazetesinden bir köşe yazarı atıyorsunuz kayyum olarak. Ya insaf edin biraz ya. Ve biz bu kayyum atandığında genel başkanımızla birlikte sabahleyin e, Aydın'da e, kahvaltı ediyorduk. E, ben kendisine de ifade ettim. Dedim ki ya Sayın Genel Başkanım çok enteresan bir şey. El koyuyorsunuz. Bari bu kadar göze batan bir kayyum ataması yapmayın. Şimdi ne yapıyorsunuz? E, Tele biri de kendi aklınızca iktidarlaştırmaya çalışıyorsunuz.
Bunlar kabul edilebilir şeyler değil. Umarım bu uygulamaları yapanlar tez zamanda e, bu e, yaptıklarından e, vazgeçerler. E, Tele biri sahiplerine e, teslim ederler. Ama dediğim gibi basın üzerinde eğer milli bir devlet varsa basın üzerinde gerçekten e, gereken denetimi yapmak zorundayız. Bu ülkenin insanlarını aldatmaya ve kandırmaya çalışanlara da mani olmak zorundayız. Mesela şimdi biliyorsunuz e, yine Habertürk Medya Grubu Turgay Ciner'in elindeydi. Can Holding'e satıldı. E, e, Can Holding'de işte bir takım soruşturmalardan dolayı bütün bu e, medya grubu e, T M S F'nin eline geçti. E, oralara da kayyum atandı. Yani siz arkadaşlar net bir şey söylüyorum ya. Yani bu üniversiteler kurulurken, bakın üniversiteler satılırken demiyorum. Bilgi Üniversitesi'ni kastediyorum. Bu üniversiteler kurulurken aklınız neredeydi? Bu Can Holding ve Can Holding'in sahipleri burada Habertürk Medya grubunu alırken aklınız neredeydi? Can Holding'in ne işler yaptığını Türkiye'de Sağır Sultan bile bilirken, bunlara yol verirken neredeydiniz? Bu ülkenin siyasetçilerine ve Ahmet Bican Ercülas'ın hocanın e, tabiriyle derin memurlarına soruyorum. Bu işler olup biterken siz neredeydiniz ya? Bunlar, bu işler birdenbire zuhur etmedi yani. Yasa dışı bahis bu Türkiye'yi sarmalarken, uyuşturucu parası bu ülkeyi sarmalarken, Türkiye'de üç milyon vatandaşımız uyuşturucunun eline düşmüşken, onların anneleriyle, babalarıyla, kardeşleriyle, akrabalarıyla bu uyuşturucu belasından on milyon insan etkilenirken neredeydiniz siz? Türkiye'nin iktidarı, iktidar sahipleri, Türkiye'deki iktidar sahipleri yok muydular o gün? Mars'ta mıydılar, uzayda mıydılar? Türkiye'nin derin memurları ne yapıyordu? Türkiye'nin devlet görevlileri ne yapıyordu? Değil mi? Bakın şimdi Türkiye'de Suriyeli e, sığınmacılar konusunu Türk milletinin önüne getiren, gözünün önüne getiren Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ ve Zafer Partisi'dir. Şimdi Türkiye'de üç milyon uyuşturucu kullanıcısının olduğunu ve e, bundan on milyon civarında vatandaşımızın doğrudan etkilendiğini de yine Zafer Partisi Türk milletinin önüne getirmeye hazırlanıyor. Neyle? Tertemiz Türkiye projesiyle. Yani hani program başında gündemi koşturuyoruz dedik ya. E gerçekten yani Türkiye'de gündem koşuyor. Ve biz nereye gidiyoruz? Siz Türkiye'de alacaksınız e, Suriyeli sığınmacıları Türkiye'de vatandaş yapacaksınız. Bunların oyuyla Türkiye'deki iktidarı belirleyeceksiniz.
Onların kadınlarının doğum oranı beş nokta üç olacak. Türkiye'de Türk kadınlarının oy oranı, doğum oranı bir nokta üçe düşecek. Türkiye'yi o şekilde bir kaybettireceksiniz. İki, üç milyon vatandaşımızın uyuşturucu müptelasına düçar olmasına seyirci kalacaksınız. on milyon insanımızın bundan etkilenmesine seyirci kalacaksınız. Türkiye'yi bir de o yönden bir olumsuzluğun içerisine iteceksiniz. Milyonlarca vatandaşımızı P K K ile müzakere ederek onların insafına terk edeceksiniz. Efendim, e, emeklimizi e, yoksulluğun tam dip yaptığı bir durumda bırakacaksınız. Türkiye'de tarımı hak ettiği yere getirmeyeceksiniz. Türkiye tarım ürünleri, tarım, tarım ve hayvancılık ürünleri ithalatına e, dair bir cennet olacak. Yani Türkiye'de değişik katmanlar inanılmaz derecede bir e, karamsarlığa itiliyor ve insanlar da tabii gelecek ve endişe içerisinde, gelecek için bir endişe içerisinde bekliyorlar ama hukuksuzluktan dolayı da, adaletsizlikten dolayı da, yargı sopasından dolayı da seslerini çıkartamıyorlar.